Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları 2022 baskısının üçgende kenarortay bağıntıları test 5 ve test 6'sını birlikte çözerek bitirmiş olacağız kenarortay konusunu. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz ne diyor? ABC bir üçgen, G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi. Bakın bunlar birbirine eşit o zaman. K noktası da BAF dik üçgenin ağırlık merkezi. Burası önemli. Bakın K noktası BAF dik üçgenin ağırlık merkezi, EF uzunluğu 3 olarak verilmiş. Yani şöyle desem şimdi x 2x demiş olsam 3x 3x olur. Böyle yapalım. X 2x desek burası 3x 3x'tir. Niye 3x'tir arkadaşlar? Çünkü burası 90 derece olduğu için kenar ortay, yani ağırlık merkezi olduğundan dolayı burada muhteşem üçlü vardır. O zaman buraya 3x eksi 3 yazabilirim. Buraya 3x eksi 3 tamamına 3x demem lazım. Muhteşem üçten dolayı. Buradaki G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre 2 katı olacak. Yani şuradaki 3x dediğimiz yer arkadaşlar şunun 2 katı olacak. 6x eksi 6'nın. Bunu buraya atarsam 3x eşittir 6, x eşittir 2 olarak bulundu. Getir yerine yaz. X yerine 2 yaz. Burası 4 olsun. Bizden ne istemiş? KD uzunluğunu istiyor. KD neresi? K'dan D'ye kadar. Şimdi G noktası büyük üçgeninde, yani ABC üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre bu uzunluk 6 ise buradaki uzunluğa 3 deriz. O zaman KD uzunluğu 3 artı 2'den 5 olarak bulunur. Hemen geçelim ikinci soruya. Evet, çizdirmeli bir soru arkadaşlar. Şöyle diyor, ben şu aşamayı şuraya doğru, şıklar çok da önemli değil, gözükmese de çok önemli olmaz. Şuraya doğru çizmeye çalışayım. AB AC'ye dik. AB AC'ye dik. Şöyle bir dik üçgen çizmeye çalışayım. Bizim yaptığımıza göre herhalde A açısı dik diye düşünüyorum. AB AC'ye dik. Evet, burası 90 derece olacakmış. Bunu çizdim. A ve B köşelerinden çizilen kenar ortayların BC ve AC kenarlarını kestiği noktalar BC'yi D noktasında, yani şurası ağırlık merkezi olduğu için D, şurayı da tam ortadan E noktasında kesiyormuş. İsimlendirdik. BE ile AD'nin kesişim noktası K olacakmış. Yani ben bunları çizersem sevgili arkadaşlar, şunu çizdim. Bunu da çizdim. O zaman şuradaki noktamıza K noktası diyecekmişiz. Bu K noktası aynı zamanda da ağırlık merkezi olacaktır. Çünkü bunlar birbirine eşit. BK da AD'ye dikmiş. Bakalım. BK da AD'ye dik. Şurayı da 90 derece olarak vermiş bize. EC uzunluğu 3 kök 2. EC uzunluğu şurası 3 kök 2'ymiş. Olduğuna göre BC uzunluğu nedir diye soruyor bize. Tamamını soruyor.
Şimdi her şeyi yazdığımıza göre artık işlemlerimize başlayabiliriz sevgili arkadaşlar. 3 kök 2 ise buradaki uzunluğa 3 kök 2 diyebilirim. Bundan sonra dikten dikilmiş Öklit bağıntısı dediğimiz bir olay var. A'ya 2A'yı kullanayım bakalım buradan. A'ya 2A'yı kullanırsam herhalde bir şeyler gelecek. Şimdi 3 kök 2'nin karesi A çarpı 3A. Nereden bu? Dikten dik indiği için Öklit bağıntısından. 3 kök 2'nin karesi eşittir A çarpı 3A'ya. 9 çarpı 2 18. 3A kare 18 eşittir 3A kare. A kare eşittir 6. A eşittir kök 6. O zaman getirip yerine yazıyorum. A yerine kök 6 yazarsam burası kök 6. Burası 2 kök 6 oldu. Bakın yavaş yavaş yaklaşıyorum. Şurayı bulursam burayı bulabilirim. Dikten de dik indiği için burayı bulabiliyorum. H diyelim buraya. 2 kök 6 çarpı kök 6 eşittir h kareye. 6 çarpı 2'den 12 eşittir h kare. H eşittir 2 kök 3. Arkadaşlar getirin buraya 2 kök 3'ü yazın. 2 kök 3'ü yazarsanız buraya kök 3 gelecek. Şurası da x bölü 2'ye eşit. Yani Pisagor bağıntısından ben buraya y dersem y'nin karesi eşit olacak. Kök 3'ün karesinden 3, 2 kök 6'nın karesinden 24 getirdi. Y kare eşittir 27, y eşittir 3 kök 3. Y 3 kök 3 ise 2y de x'e eşit. O zaman cevabımız burada arkadaşlar 6 kök 3 olacaktır. Biraz zahmetli bir soru, hem çizdirmesi hem çözmesi yönünden ama böyle sorular da karşımıza gelebilir. Evet. Üçüncü soruyla devam edelim. Şekilde verilen ABC dik üçgeni biçimindeki kağıdın üzerine kırık bir cetvel BC'ye E ve H noktalarında dik olacak şekilde yerleştiriliyor. G, E, D ve H noktaları cetvelin kenarları üzerindedir. G noktası ABC dik üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre AB nedir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle şunu yapalım. G'den E'ye kadarki mesafe 10'dan 12'ye, yani şurasının 2 birim olduğunu biliyoruz. Ağırlık merkezi olduğuna göre A'ya 2A orantısının da olduğunu görüyoruz. Buradan ne söyleyebilirim? Şuraya dikkat edin. Buradaki uzunluk 2 birimse 2'ye 1. Bakın 2'ye 1 ve diklik de var. Hani şurası 90 derece, burası 90 derece. Bunlar birbirine paralel. 2'ye 1 olduğuna göre 2'ye 3 olması gerekiyor. Hani 2 bölü 3, 2 bölü 3. O zaman burası 3 olacak. Ve şuradakiler de birbirine eşit olduğuna göre bu doğru tabana paralel oldu. Arkadaşlar şuraya düzgün yazalım 3'ü. Burası 3 ise o zaman buradaki uzunluğa da 6 diyebiliriz. Yani orta taban özelliğini kullanmış oluyorum. Burada cevabımız D şıkkı çıkıyor. Evet, bu testin son sorusu dördüncü soru. Yanlış yapmadık değil mi? D şıkkı, evet, tamam.
Şimdi güzel değişik bir soru. Bu şekli kesmiş ki iki eş parçaya ayırmış. Ayrılan parçalar şekil 2'deki gibi yerleştirilmiş. CE uzunluğu 10, HE uzunluğu 6 santim olduğuna göre AB uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki açı alfa, buradaki açı alfa, buradaki açılar beta, beta oldu. Aynı mantığı buradan yazarsam şu üçgen aynı kalmış. Buradaki açı beta, şuradaki açımız alfa. Bu üçgen A üssü, A, A üssü, yani şuradaki açısı beta olacak. 90, şuradaki açısı alfa olacak şekilde yerleştirildi. Zaten alfa ile beta'nın toplamı 90 olduğu için şuradaki açımız da beta oldu. Demek ki burası 10 sa burası 10, burası da 10 geldi ikizkenar üçgenlerden dolayı. Şimdi nereyi 10 bulduk biz? A üssü B arasındaki mesafeyi. Burası o zaman 20 bulmuş oluyoruz tamamını. Burası 20, burası 20 oldu. Şurası H, C arasındaki mesafeyi de 16 olarak biliyorum. O zaman buradaki de 16. 12, 16, 20 üçgeni olduğunu da biliyorum. O zaman A, H arasındaki mesafeyi 12 olarak biliyorum arkadaşlar. 12, 16, 20. O zaman burası da 16 oldu. Bu uzunluğun tamamını 20 olarak bildiğimize göre X'e de 4 birimlik bir parça kalacaktır sevgili arkadaşlar. Değişik güzel bir soru. Yani sınava aday bir soru aslında. Devam ettirdiğimizde bir sonraki testimiz kenarortay bağıntıları test 6 orijinal sorular kısmına gelmiş oluyoruz. Bu da son testimiz arkadaşlar burada. Evet, şöyle diyor: G noktası BAC dik üçgenin ağırlık merkezidir. BAC üçgeni A köşesi etrafında pozitif yönde alfa derece döndürüldüğünde, pozitif yön dediğimiz bu yön olacak. Burası pozitif yön arkadaşlar. Biliyoruz bunu. 4 kök 5 ve 8 birim verilmiş. Ağırlık merkezinden dolayı şurası 4 kök 5 nedir? 16 çarpı 5 ne yapıyor? 16 çarpı 5 80. 8'in karesi 64, 80 64 144. O zaman buranın uzunluğu 12. 12 olduğuna göre şu ağırlık merkezini bir çizelim. Yani kenar ortayı çizersem şöyle bir şey gelecek. Çünkü muhteşem üçlü var arkadaşlar burada. Bunu kullanmam gerekebilir. Onun için şuraya 6, buraya 6, buraya 2, buraya da 4 dedim. O zaman buradaki açı burası alfa. Yani aslında bakın şunu alfa kadar döndürdüğümde bu şekil buraya gelmiş olacak. Bunu da alfa kadar döndürürsem o da şuraya gelmiş olsun. Şöyle alfa kadar döndüğünde. Tabii bu şöyle bir uzunluk şu kadar devam etmiş oluyor. Tabii ki şöyle devam ediyor. Tam nereye geldiğini bilmiyorum. Sonra şuradaki mesafeyi de birleştirirsem bize lazım olan yerler burada olacak. Yani şunu buradan alfa kadar iteklediğinizde bu da buradan alfa kadar iteklenmiş oluyor. Aynı şekilde buradaki açımızda beta olur mu? Alfa beta dersek olacak zaten 90 derece şekilde bir değişiklik yok. Aynı devam ediyor.
Şimdi bu uzunluk 8 ise buradaki uzunluk 8. Bizden ne istemiş? Şuradaki B üssü dedik. Şuradaki açı yine alfa. Şuradaki de C üssü olarak geldi. Ne istemiş? C üssü G arasındaki mesafe. Şuradaki mesafe istenmiş. Evet. Arkadaşlar oradaki mesafe hemen bulunabilir. Şöyle çizdik. 4 birim burada, 8 birim burada var. O zaman 8, 4, 4 kök 5 özel üçgeni gelmiş oluyor. Burada da cevabımız C şıkkı oluyor. Şekil 1'de verilen ABC üçgeni biçimindeki bir karton AH boyunca iki eşit parçaya ayrılıyor. Ayrılan parçalar şekil 2'deki gibi birleştiriliyor. AB AC eşit 12 kök 2. AB AC eşit, yani burası 12 kök 2, burası 12 kök 2. Şekil 2'de birleştirilen dik üçgenlerin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. Şimdi bunların ağırlık merkezlerini bir bulalım öncelikle. Şunu şöyle çizdiğim zaman ve bunu da buradan çizersem arkadaşlar şunların ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık sorulacak. Yani şurasıyla şurası arasındaki mesafe soruluyor bize. 12 kök 2 ise tamamı 12 kök 2 ise 6 kök 2 buraya, 6 kök 2 buraya. O zaman burası da 6 kök 2 olur. 2 kök 2'ye 4 kök 2. Şurası da aynı şekilde 4 kök 2 olmak zorunda. Üçgenler eş olduğu için. Arkadaşlar şöyle düşünürseniz burası alfa, buradaki açı alfa ise aynı şekilde buralarda öyle olmuş oluyor. O zaman buradaki açıyla bu açının toplamı da 90 derecelik bir açı oluşturacaktır. O zaman 4 kök 2, 4 kök 2 bizden istenen yer şurası. 4 kök 2'nin kök 2 katı. Kök 2 çarpı kök 2 2. 2 çarpı 4'ten 8 olacak x değerimiz arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı çıkacaktır. Geçelim bir sonraki soruya. Üçüncü sorumuz. BC uzunluğu nedir diye soruyor. G noktası için ağırlık merkezi diyor mu? GK, GE, EC'ye eşit. Şunların üçü birbirine eşit. Bakın 1, 2 ve bunlar birbirine eşit. O zaman buradaki nokta ağırlık merkezidir. 1'e 2 oranı var. Kenar ortay. O zaman ağırlık merkezidir. Hemen ben şurayı çizerek bir şey daha görmek istiyorum. Yani burası ağırlık merkezi olduğu için bunlar birbirine eşit. Bu ikisi birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit olduğu için GBC üçgeninin ağırlık merkezi F noktasıdır. O zaman burası 4 ise buradaki uzunluk 2'dir. Bu uzunluk 6 ise buradaki uzunluk 12'dir. Niye? Büyük üçgenin ağırlık merkezi G noktasıydı. 6 ise 12 oldu. Muhteşem üçlüden dolayı 18 ise burası 18, burası da 18. O zaman toplam uzunluğumuz 36 olarak bulunur. Gelelim son soruya. G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi ve AB AC eşit 52 birim.
Şurası 52 birim, burası 52 birim, birbirine eşitmiş. BC uzunluğu 40 birim, BC uzunluğu 40 birimse 20 birim, 20 birim olarak geldi. Sonra başka ne var? BC kenarı zemine paraleldir ve ağırlık merkezinden direğe sabitlenmiş üçgensel trafik levhası verilmiştir. Şekil 1'deki gibi levha şiddetli bir fırtınanın etkisiyle G noktası etrafında pozitif yönde 45 derece dönerek dengede kalmıştır. Şekil 2'deki gibi. Son durumda B noktasının GD doğrusuna uzaklığı kaç birimdir diye soruyor bize. Şimdi öncelikle şu parçaları bir bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şurası 90 derece 52. 52 13'ün 4 katı, 20 de 5'in 4 katı. 5'in 4 katı 13'ün 4 katı olduğuna göre 12'nin 4 katı. 12'nin 4 katı 48 olacak. 48'i de ağırlık merkezi olduğu için ne olur? 3'e bölerseniz 16'ya 32 olarak bölebilirsiniz. 16'ya 32. Şimdi G noktası etrafında 45 derece döndüğünde, yani burası 16 20 falan yazdık ama çok da gerek yok sanıyorum. Şimdi bu uzunluğa gerek yok ama şunu bileceğim. Yani şuradaki parçamız, bakınız sevgili arkadaşlar, buradaki parçayı şöyle düşünerek hareket edelim. 90 dereceydi. Şuradaki uzunluk 16. Buradaki uzunluk 16. Buradaki uzunluğun toplamı da 20. Yalnız bu buradan itibaren 45 derece döndü. 45 derece döndü. Yani bu tarafa 45 derecelik bir dönme hareketi yaptı. Yani şuradan itibaren şuraya 45 derecelik bir dönme hareketi yaptı. Çünkü yön olarak bu tarafa dönüş yapacak. Burası pozitif yön. Pozitif yönde 45 derecelik dönmesi demek şu aradaki açının 45 olması demektir. Şu aradaki açı arkadaşlar 45 derecedir burası. 45 derece ise şuradaki açı da 45 derecedir. O zaman buraya 16 kaldı. Tamamına biz 20 olduğunu bildiğimiz için şuraya 4 kaldı. Ve ters açıdan dolayı bu aradaki açı da 45. Bize buradaki yükseklik soruluyor. 45 45 90 üçgeninde 4'ü kök 2'ye bölerseniz 2 kök 2 olarak bulursunuz buradaki mesafeyi arkadaşlar. Bu da bize cevabı verecektir. Burada cevabımız B şıkkı olarak bulunur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin bu konunun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konumuz eşlik benzerlik olacak. Eşlik benzerlikte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.